Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toksijen'le beraber uçan bloklara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar da geçmeden de kanalımda siz abone olup bir tane like, bir tane yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kanalda son yaklaşık bir 2-3 videodur Toksijen'in kostümüyle alakalı büyük bir çelişki var ortada. Toksijen dedi ki abi dedi artık yeter dedi. Bugün geldi işte sabah Discord'da. Siz de bu arada Discord'da değilseniz açıklama kısmında olan Discord adresime de gelebilirsiniz. Toksijen'in tepkisi aynen böyle oldu. Abi ya yeter dedi, uzaylıyız dedi, inanmıyorlar bir türlü dedi ve Toksijen kendine çok sağlam bir skin yapmış. Toksi nerelerde? Aa bak Toksi. Adam tipe bakın arkadaşlar.
A, ne oluyor?
Biliyorsunuz ki uzaylılar <laughs> yeşil oluyor arkadaşlar.
<laughs>
Toksijen de kendine göre bir uzaylı skin yapmış. Eğer bu uzaylı skin'i de beğenmiyorsanız artık Toksijen diyor ki abi diyor en azından diyor Discord'a gelsinler de diyor. Bana kostümleri alsınlar, ben artık kendim kostüm ayarlamaktan sıkıldım diyor.
Aynen öyle.
Siz de eğer Toksijen'in kostümünü beğenmediyseniz yorumlarda bunu belirtin. Açıklama kısmında bulunan Discord adresine de gelip Toksijen'e kostümlerinizi atmayı unutmayın. Şimdi bu bölümde yapmamız gereken birkaç tane görev var. Daha sonra artık yavaş yavaş görevlerin sonuna geleceğiz. Ondan sonra tamamen keyfi oyun serüvenine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi bu bölüm bizim yapmamız gereken birkaç tane temel görev var. Birincisi şu ada düzeni birazcık ayarlamak. Bu bambu ağaçları falan filan biraz sıkıntı oldu. Ben burayı birazcık kırptım falan filan. Toksijen'in biraz işi vardı. Onları falan hallediyordu. Ondan sonra bu end portalın olduğu alanı falan da bir düzelteceğiz. Artı olarak da şu havuzu da düzeltelim diyorum ben. Bir arkadaş demiş ki, hatta birden fazla arkadaş demiş. Abi eğer havuzunuzun üstünden güneş geçmezse, daha doğrusu güneşi görmezse oraya balık spawn olmaz demiş. Yani bu bizim havuz neredeyse boş.
Ne alaka?
Hiçbir işe yaramıyor. Kanka Minecraft fiziği işte, ne alakası yok yani.
Hımm.
Biz de arkadaşlar mecburen bu bölümde işte bu gördüğünüz tüm alanları falan düzelteceğiz. Artı olarak da envanterime ben 2 tane inek, 2 tane koyun çağırma yumurtası aldım. Bunlarla da beraber artık kendimize bunları biliyorsunuz ki abi game mode'dan mı aldın falan yazmanıza gerek yok. Tabii ki de game mode'dan aldım.
<chuckles>
<laughs> Yoktan gelecek halleri yok. Birazcık gelişme isteği olduğu için ben bir an önce, belki de normal oyun serüveninde falan kendiliğinden geliyordur. Ben biraz sabırsız bir tip olduğumdan dolayı arkadaşlar gittim bunları da aldım.
Hıphızlı gelsin.
Aynen öyle, birazcık sabırsızız. İşte bu bölümde birazcık onları çiftlik falan yapacağız. Ondan sonra video öyle devam edecek. En sonunda da artık kendi çapımıza bir şeyleri bitirir götürürüz. Toksicim şimdi bizim yapmamız gereken ne biliyor musun kanka?
Şimdi.
Bak buralarda zombi çok spawn oluyor. Ben birazcık şu meşaleleri falan düzgün koyayım diyorum.
Evet, şu üstlerde.
Aynen aynen, buralar falan bayağı sıkıntı oluyor. Toksi senin merdiven nerelerde kaldı kanka? Ben dümdüz yardım geçtim ama.
A, merdiven nereye kayboldu?
Aa bak bak bura, bak bak senin merdiven bura Toksi.
Hani?
Bak burası kanka. Bak buradan bakınca senin merdiven gözüküyor.
Ha, gördüm. <chuckles> Oraya aslında bir yol çekelim.
Tam buralar kanka, yol çekilebilir istiyorsan yol çekilir de. Şimdi yoldan ziyade benim arkadaşlara göstermek istediğim bir şeyler var mı? Yokmuş abi. Gerçekten hayatımda gördüğüm en noobça seri olabilir arkadaşlar. İkimiz hiçbir şey yapamıyoruz. Ve bu arada fark etmişsinizdir ki Serrin abi ortalıkta yok. Serrin abi birazcık kayıplara karıştı. Ben de daha fazla sizi uçan bloksuz bırakmak istemedim.
Evet, maalesef.
Otomatikmen direkt hemen Toksi'ne Toksi gel dedim. Bir uçan blok hemen patlattık. Şimdi de buradayız. Eğer bu seriyi de seviyorsanız lütfen like atıp like sayılarınıza da ne kadar sevdiğinizi bize belirtmeyi unutmayın. Valla like'larınız benim için zaten önemli. Toksijen için daha da önemli. Çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar normalde video çektiğiniz zaman falan işte bu izleyicilerle konuşmanızda falan filan sizi böyle video çekmeye ne bileyim Oyuna sokmayı motive ediyor.
Çok önemli.
Toksijen kendi adına yapılan ve daha fazla böyle Toksijen'in olduğu videolara gelip videolar hakkında yapılan yorumlara daha çok değer veriyor ve Toksijen'i daha çok mutlu ediyor. Toksijen birazcık çekingen bir tip normalde arkadaşlar. Yani normalde böyle rica minnet için gelecek bir tip bile değil. Tamamen siz sevdiğiniz için Toksijen geliyor. Toksijen'e sevginizi yorumlarda belirtip Toksijen kalp yazmayı unutmayın.
<chuckles> Aynen öyle.
Toksicim şimdi bayağı kırık taşımız falan var kankam bizim.
Şimdi
Biz ne yapalım? İlk önce bence diyorum ki ben şu bambuları bir yok edelim. Buna baksana abi, burası çok karışmış.
bence yok edelim.
Buraya bir düzgün bir şey yapalım ya. Artık bir düzleştirelim.
Ondan sonra da elindeki şeylerle kümes yapalım aslında.
Aynen kümes falan yaparız. Bu arada arkadaşlar ben videodan önce de gidip şuraya iki tane game moddan şey koydum. Gördüğünüz gibi tavukçuklarımız orada hazır. Tavuklar da bize yumurta yollayacak. Sabahları yumurtaları da zaten mide indiriyoruz biliyorsunuz ki.
Oley!
Valla Toksi de arkadaşlar bu arada inanılmaz derecede spora giden bir tip. Toksi'nin içinde bayağı işine yarayacak Toksi'nin yumurtaları. Toksi bunların direkt kanka köklerini de kıralım bunların.
Yumurta istiyorum ben.
Kökleriyle falan da uğraşmayalım. Hiç direkt hepsini toplayalım gitsin.
Ha, öyle mi? Tamam.
Aynen. Toksi ben dedim ki şimdi bak hani arkadaşlar demiş ya abi eğer hani havuz güneş görmezse sıkıntı oluyor falan filan diye. Ben düşündüm kanka havuzu bu tarafa kaydırsak biz böyle bu sınıra.
Evet.
Bu sınıra da direkt mesela ben buradaki blok kırıp buraya çit koysam. O düz mantık güneşi görüyor. Herhalde olur.
Yani evet.
Öyle yapsak mı bilmiyorum. Çok ikilemde kaldım.
Biraz riskli ama.
Mantıklı geldi ama çalışıp çalışmayacağını bilmiyorum. Arkadaşlar bu konu hakkında da bize yorumlarınızı bildirmeyi unutmayın. Gerçekten bu konu hakkında ikimizin de herhangi bir bilgisi yok. Rastgele bir şeyler deneyeceğiz bakalım, inşallah olacaktır.
Aynen.
Yoksa ben buradaki andezitleri de kırıyorum kanka.
Şimdi kır kır.
Sen buraya çimleri yapıştır geçelim buradan direkt. Tamam, bambuyu kaldırdık ortadan şimdi.
Ben de
Sen bunları koy. Ben de şuraya biraz koyayım, tamamdır. Şimdi arkadaşlar birazcık fazla itemlerimiz falan filan birikiyor tabi, biliyorsunuz gibi sürekli yukarılardan blok kırıyoruz. Bu yukarıdan kırdığımız bloklar falan da bizi bir yerden sonra çok fazla böyle boğuyor. Yani bir sürü 15-16 stack kırık taşımız falan oluyor. Birazcık bir kısmını çöpe attık Toksi. Bu arada ben bunların hepsini rastgele kırıyorum kanka. Bu orman meyvelerine dikkat et.
niye kırıyorsun?
Bilerek kırıyorum kanka. Buraları düzenleyeceğiz ya işte.
Ha, doğru. <chuckles> Diyorum niye kırıyorsun?
Ondan dolayı direkt bunları rastgele kırıyorum. Bir de Serna abi gibi böyle hepsini aynı sıra değil de böyle yavaş yavaş yapalım ya. Böyle şey yavaş yavaş dedim.
Sercan abi hepsine tek sıra yapmış.
Aynen tek sıra yapsak çok iyi olacak kanka. Serna abi çift çift yapmış. Bunu demek istedim. Valla benim de arada Türkçe mürkçe kayıyor arkadaşlar.
Evet.
Vallahi çıldırasım geliyor bazen ya.
Olsun, olur öyle şeyler.
Kanka şimdi bu havuza öyle bir çeki düzen vermeliyiz ki. Hatta bak ne yapalım biliyor musun kanka? Hiç bunlarla uğraşmayalım. Ben şu direkt bu sulanmış topraklar var ya.
Direkt yok edelim.
Ben bu sulanmış toprakları kırıyorum kanka.
Tamam.
Arkadan sen elinde olduğu kadar direkt boş toprak koymaya çalışsana.
Direkt yok et.
Ya sen de mi kırıyorsun yoksa?
Elimde toprak yok ama.
Yo.
Ben kırıyorum.
Toksana bir şey değil mi? Bir yerden... Ha, senin sesi miydi o? Kanka yukarıdan zombi sesi duydum.
Ha, benim sesim.
Zombi sesi dedim herhalde toprakları kırarak geliyor.
<chuckles>
Gittim baktım falan hatta.
Biz de geliyor değil mi şuradan?
Vallahi öyle bir şeyler sandım ya. Çok değişik hissettim.
Şuraya dikkat et de düşme.
Tamam ederim. Şunları da hemen toplayayım hızlı hızlı. Ne kadar acele edersek o kadar iyi kanka.
Aynen toplayalım.
Çünkü birazcık işimiz fazla. İnşallah da videonun sonuna doğru sarkmaz. Çünkü videonun sonunda arkadaşlar malum biliyorsunuz video işte 15-16 dakika falan yapıyoruz genelde. 15-16 dakikadan sonra videoyu durduruyoruz. İşleri böyle yarım kalsın da pek istemiyorum. Aslında çok üşengeç bir tipim de. Tamamen sizin için olduğundan dolayı direkt ben giriyorum oyuna ve hemen hızlı hızlı böyle bitirmeye çalışıyorum. O zamanlardan falan uğraşmak istiyorum çünkü ben gene biliyorsunuz ki birazcık haylazlık yapıyorum son zamanlarda. Gene video çekme saatini birazcık geçe kaçırdık. Artık yapacak bir şey yok.
Evet, kaçırıyor.
Ya vallahi kanka kaçırıyorum da işte ne bileyim üşengeçlik ya. Bu da benim yapım.
Vallahi üşengeç olmayın arkadaşlar.
Hep beni de etkiliyorsun.
Üşengeçlik zorluyor insanı. Vallahi aynen, hem ben yanıyorum hem Toksijen yanıyor yanımda.
Arkadaşlar görüyorsunuz hep beni de etkiliyor.
Gerçekten öyle oluyor.
<chuckles>
Toksi kanka şimdi birazcık çit yapalım diyorum ben. Çitten de alanları yapalım. Hatta bak çitten önce ne yapalım biliyor musun kanka?
Çit yapalım.
Kırık taş duvarı yapalım. Kırık taş inanılmaz fazla var çünkü.
Kırık duvarı mı?
Aynen kırık taş duvarı bak al. Kırık taş duvarı yaptım. Bence bunlardan yapalım.
A! Güzelmiş.
Nasıl fikir? Bence çok iyi abi.
Bence güzel.
Çünkü o kadar fazla tahtımız yok galiba bizim. Bakalım. Yani bunlar değerli arkadaşlar. Bunlarla kendimize bir kulübe falan yaparız. 1000 kat daha yeterli olur.
Taş daha mantıklı şu an.
Aynen taş baya mantıklı oluyor. Ben şuraları kıracağım arkadaşlar. Normal taştan böyle kümes mi olur falan filan diye düşünenleriniz vardır ama maalesef yapacak bir şey yok. Yaşam şartları diyelim. Yoksa buralardan rastgele kırpabildiğin kadar kırp kanka. Daha sonra artık kümesi sağlam bir yere yerleştiririz.
Kırpıyorum.
Ondan sonra adamımızı düzenlemeye tekrardan devam ederiz. Şöyle bak kanka, şurada mantar lo var. Ben senin şansını güveniyorum. Gel de kır şunu. Bakalım sana çıkacak mı?
O mantar bloğu neye göre geliyor ki?
Valla rastgele geliyormuş kanka. Ben geçen elimle kırdım geldi. Gel kır bakalım.
Öyle mi? O zaman kırıyorum.
Aynen gel kır. Hadi kır.
Kırdım. A, geldi.
Yok. Aha vallahi geldi.
Vallahi geldi.
Oy.
Vallahi geldi.
Helal lan Toksi.
O!
Bu arada kanka bak ben bu mantarı da buralara bir yerlere eksem büyüyecek mi?
<laughs>
Büyüyecekti galiba değil mi ya? Miselyumda büyüyordu bir de bunlar neydi? Neyse ya bu kalsın, belki büyür. Eğer büyümezse de yapacak bir şey yok.
Büyür herhâlde.
Kankacım bu arada buraya da düzgün bir alan yapmanız böyle en azından oyuna giriş yerimiz olacak. Ben diyorum ki kanka bak buralar falan var ya. Bak şuraları.
Tamam.
Buralara böyle merdiven falan yapalım kırık taşlardan. Hani böyle bir arenanı düşün. Arenanın böyle ortasına doğru iniyormuşuz gibi olsun.
Ha.
Çünkü kanka end bu boru mu abi?
Doğru, doğru.
Adamlar o kadar end yapmışlar. End'e bu arada gireceğiz. End'e girip end ejderhasıyla falan kapışacağız. End ejderhasını indirdikten sonra artık yavaştan da seriyi bitirmiş olacağız. Serinin de artık dediğim gibi son birkaç tane bölümünde kaldık.
Aynen öyle.
Daha fazla bu tarz değişik serileri de görmek istiyorsanız lütfen yorumlarda bunları da belirtmeyi unutmayın.
Buraya nasıl bir şey yapabiliriz şimdi?
Kanka burayı tıraşladık. Bence böyle kalsın bura. Ne dersin? Bura aynen kalsın.
Kalsın.
Bura aynen direkt kalsın böyle.
Hatta buraya bu çitlerden mi koysak?
Aa harbiden.
Düşmeyek diye.
Toksin yapalım hatta biliyor musun kanka?
Sen al şunları.
Sen onları bana ver. Bende toprak varmış, tamamdır. Bunlar neydi?
Bende de var.
Andezit dedim bunlar kanka. Yo dioritmiş pardon. Dioritlerle ben şimdi bu alanları kaplayacağım kanka.
Diorit.
Dioritlerle bir alan yapacağım. Sen istiyorsan birazcık daha şu üstü tıraşlamaya devam et.
Hı hı.
Çünkü üstten 2-3 blokluk bir alan kazabildik anca. İşte birazcık daha genişletirsek çok iyi olacak bizim için.
Aynen öyle.
Sandıktan da diorit falan bulalım ya. Bizim dioritlerimiz nereler neymiş? Şöyle bakalım. Heh, biz tek diorit buldum.
Dur bakayım. Ha, buldun mu?
Aynen kaptım direkt indirdim kanka.
Güzel.
Hemen şimdi diorit var bayağı var diorit de.
Burada da var aslında diorit.
Şimdi ben buradan nasıl çıkabilirim? Şöyle çıkabilirim herhalde. Şuraya dioritimizi koyalım. Daha sonra bunu şöyle tamamdır. Burası kalsın. Toksi. Hatta ne yapalım bak biliyor musun? Hazır madem burayı çalıştırmıyoruz, ben buranın ortasına göl yapacağım kanka.
Ne yapalım?
Bizim kovalarımız nerede?
A! Evet.
Kovanın teki burada. Ben direkt buraya bir göl yapayım arkadaşlar. En azından göl olarak kullanalım burayı da.
<chuckles>
Şöyle direkt yavaş yavaş sularımızı dökelim.
Mantıklı.
Allah suyu bozduktur. Şuradan alıp buraya versem tam.
Eyvah eyvah.
Aa bir dakika ya suyu. Ha tam düzeldi. Su geliyor geliyor gidiyor vallahi arkadaşlar. Anlamadım sebebini.
Hadi ya.
Aynen de hallettim, sıkıntı yok. Bu arada suyu da yarım blok koyuyorum kanka.
Tamam, güzel güzel.
Çok değişik bir görüntüsü var.
Bakayım.
Bak gel.
Baksana yarısı gözüküyor sadece.
A! <chuckles> Bence tatlı.
Vallahi aynen daha güzel gözüküyor ya. Çok abartılı durmuyor. Hatta ne yapalım biliyor musun kanka?
Aynen öyle.
Zaten yanlışlıkla koydum. Hem yeni fark ettim. Bunun üst katını da dolduracağım.
Hı hı.
Böyle.
E doldur.
İkinci kat da olsun, hazır o kadar şey yaptık. Aa, direkt otomatik kendi oldum. Vallahi oldu. Mis gibi be. Şimdi arkadaşlar topraklardan direkt ben burayı tekrardan <laughs> dolduruyorum maalesef ki.
Helal.
Boşa kırmışız çok üzerine. Hemen şuraya toprakları koyduktan sonra buraya kırık taş duvarlarından böyle bir anıt gibi bir şey yapacağım. Hani buraya direkt böyle normal belediyenin parklarını yaptıkları gibi bir havuz düzeni olacak.
Ha, mantıklı.
Aynen bayağı iyi olacak kanka. Hemen şöyle hop. Aha kazma gazma kürek gidiyor vallahi bizim.
A, küreğim kırıldı. Kazma kürek gidiyor.
Gidiyor gidiyor da sıkıntı yok ya. Serna abi dedi bu arada bizim birkaç tane itemlerimiz kaldı. Serna abi geldiğinde de onları da alalım.
Evet.
Kanka sen buradan geçince haber ver. Hatta Toksi onları toplasana kanka sen zahmet.
Dur toplayayım, başka ne? Hepsini topladım.
Bak Allah o aşağı mı gitti?
Topladım. Yo, burada aldım.
Ha tamam, onu da oraya koyarsın kanka, sonra bura bitti.
Hop bitti.
Tamam burayı hallettik arkadaşlar.
Bak 10 numara oldu.
Burası bitti. Vallahi cillop gibi oldu.
Artık buraya düşmeyiz.
Bizim davuklarda iş var mı ya? Davuklarda iş yok galiba. Böyle davuklara bakacağım da.
Bak bir.
Davuklarda herhalde iş yok. Aa var. 6 tane yumurta. Oo helal lan çocuklar.
Güzel.
Helal lan çocuklar. Vallahi bunlar oynuyor kanka, tamamdır.
Güzel güzel.
Bunlar tertemiz.
Bunlar işi biliyor.
Aynen bunlar işi götürüyor kanka. Şimdi Toksi hızlıca ben diyorum kanka buraya nereye yapsak? Bence direkt köşelere yapalım, garanti olsun abi şöyle.
Aynen köşeye yapalım da ortada şimdi sıkıntı çıkacak.
Aynen ortada taşınmaya gerekir falan. Hiç uğraşmayalım öyle şeylerle.
Heh, güzel.
Tamam buraya da işte ne koyalım? Bence buraya koyuncukları koyalım.
Dur bir koyma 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 bir.
Koymayayım mı? Ne koyayım?
Şurayı kapatmamız lazım.
Kanka burayı neyle kapatalım şimdi? Kapatacağımız şu önemli.
Şeyden kapı yok değil mi? Taştan kapı yok değil mi?
Taştan kapı yok. Ya benim bildiğim ve hatırladığım yok.
O zaman bir tane çift kapı yapacağız tahtadan.
Çit kapı mı yapalım ya? O da çok çirkin duruyor be.
Aynen.
Vallahi o da çok çirkin duruyor aslında da.
Ne yapalım? O zaman şimdilik şey yapalım.
Bu neydi ya? Dur dur kanka ne yapacağım buldum bir dakika.
Normal
Dioritlerden falan filan bir basamak yapılıyor mu? Şey basamak diyorum. Duvar falan yapılıyor mu acaba? Şöyle dioritlere bakalım.
hiç bilmiyorum ki.
Aa vallahi yapılıyor. Eğer bunlar birleşmiyorsa Toksi, aynen bak bunlar birleşmiyorsa Allah'ım birleşiyormuş.
Gerçekten mi?
Tüh ya. Birleşmeseydi kanka bak direkt şimdi bunu böyle koyduğunda böyle oluyor, gördün mü?
Birleş bakayım. Ha.
Ya abi ben ne yapacağım o zaman biliyor musun? Arkadaşlar izninizle ben bir Game Mode Creative'e geçiyorum. Şimdi buradan bir tane Nether tuğlası alacağım. Bunu kendi build'lerinizde de yapabilirsiniz. Şimdi Nether tuğlasını alıp buraya koyduğunuz zaman gördüğünüz gibi tek geçitli bir alan oluyor. Ve buradan hayvanlar çıkamıyor ama siz rahatlıkla girip çıkabiliyorsunuz. Ben de artık kusurunuza bakmayın. Mecburen böyle yaptım. Hatta bunu cezalı olarak da şöyle bir stack diorit alt, hatta 1.5 stack diorit artı 6 tane de diorit duvarını yolladım. Kanka mekan bura.
Olsun, mantıklıydı.
Bence güzel oldu. Bence güzel oldu. Bunu da böyle diktik mi tamamdır.
Bence de güzel oldu. <chuckles> Güzel oldu.
Tertemiz oldu. Şimdi ben buraya koyuncukları yolluyorum kanka.
Tamam.
Koyunlar burada kendi çaplarına takılsınlar.
Yolla.
Şimdi bunun boyutları ne kadar acaba ya?
Hatta bunları çiftleştirsek mi ki?
Bunları çiftleştir kanka varsa. Hazır.
Elimde 3 tane var. Hop hop.
Tamam olur olur. Aman mis gibi. Şimdi 1 2 buraya bir tane daha kapı koyacağız bu arada. Şöyle devam. Buradan kaç blok yapmışız? Buna da bir bakalım. Hemen şöyle 1 2 3 4 blok yapmışız.
2, 3.
3 şöyle 4 tamamdır. Buradan da burayı indiriyoruz. Tamam. Tok sana bir şey diyeyim mi? Tam denk geldi ha. Vallahi tam denk geldi.
Ha, gerçekten mi?
Evet. Game Mode Creative'e geçiyorum ben tekrardan.
Buraya bir tane daha. Aynen aynen.
Hemen şöyle arkadaşlar kusura bakmayın, belki aranızda kızanlarınız olacaktır ama tabi tamamen her şey görünüş için ve zevk için.
Yapacak bir şey yok artık, yaptım bulundum. Başka bir yol yok ama bence güzel duruyor ya. Pişman olacağımı sanmıyorum hiç game mode'a geçtiğim için.
Aynen güzel duruyor.
Şimdi kankacığım bizim inekler ha envanterindeymiş, tamamdır. Möreisleri de yolladığıma göre arkadaşlar vatana millet hayırlı olsun.
Sende.
Gördüğünüz gibi koyunlar ve şeyler bunlar da aynen.
Bunlar da mı buğdayla şey oluyordu?
Varsa ha bende varmış hatta. Alın bakalım dadalar.
Ha güzel.
Tamam, burada da bir tane daha çocukcağız çıktı.
Oley.
Bakalım nerede? Aha burada. Tamamdır kanka, bunlar burada takılsın.
Ha.
Şu tavuk farmında artık yapacak bir şey yok. Videodan sonra falan filan başka bir yerlere kaydırırız.
Aa çıktı bu.
Çıktı mı? Abo. Neyse kanka dur dur, bu takılsın. Hatta bak ben bundan sokacağım biliyorum içeri. Gelin bakalım dadalar. İttir kanka onu. İttir bakayım, ittir ittir ittir. Aha.
Aha zıplıyor.
Aa vallahi zıplıyor mutluyor bir şeyler yapıyor.
<chuckles>
Neyse Toksi ya bu dursun kanka.
Ee, tamam dur.
Bir şekilde sokarız biz bunu. Dursun diyorum, hala ittiriyorum bu arada, kafaya bak.
Hala <chuckles>
Şurada bir tane obsidyen var. Ben buna kıl oldum kanka. Bu obsidiyeni de kıracağım. Daha sonra Toksi biz ne yapmadık kanka?
Kır kır.
Havuzun çevresini kırdık. Ha, havuzun çevresini düzenlemedik.
Havuzu aynen onu düzenlemedik.
Havuzu kırdık ama. O zaman şöyle yapalım.
Kırdık.
Bak ben bu obsidiyeni de kırdım. Artık bu videolukta kanka bu kadar olsun.
Hı?
Bizde artık yapacak bir şey yok. En sıkıcı iş videonun sonuna kaldı kankacığım. Birazcık arkadaşlar izin verirseniz biz videodan sonra bu gördüğünüz tamamen çevreyi bir düzenleyelim.
Tamam.
En azından bir sonraki videoda böyle gerçekten videonun sonunda uğraşacağımız için emek verdiğimiz bir şeyler olsun. Tabi zaten bunları da emek verdik ettik de bu tavuk farmı falan da düzeltmiş oluruz. Bugünlük de bizden bu kadar olsun o zaman arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yani o sırada tekrar görüşmek üzere. Ha, bu arada arkadaşlar Toxi'nin skinini lütfen yorumlamayı ve eğer Toxi'nin skininden memnun olmadıysanız Toxi'nin yeni skinlerini vermek istiyorsanız açıklama kısmında bulunan Discord adresime gelip Toxi'yle beraber iletişime geçmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hayır dur dur dur. Benim söylemek istediğim bir şey var.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Söyle. Söyle bakayım.
Geçenki videonun bilmecesinin cevabını öğrenebildin mi?
Ha arkadaşın tek yazmıştı. Hatta arkadaşlar ben üşenmezsem tam şu an buraya ekranın ortasına yazacağım. Ekranın ortasındaki cevap kanka 9.
Doğru bildin evet.
Evet, yanlış hatırlamıyorsam isim Mehmet'ti. Mehmet tebrik ederim seni. Bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.